Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Craftman Build'de nasıl karakter yapalım videosunun aynısını yine çekmek zorundayım. Çünkü 10-15 like, ay, 10-15 abone gelmedi. Onun yerine bu yüzden tekrardan abone olup like atarsanız yani bu görevi tekrardan başlatıyorum. Yani tekrardan 10-15 like gelirse bu videoya bu karakterleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Mesela arkadaşlar Dream de var. Göstereyim hemen. Bakın şu an Dream bile oldu. Sadece yapımı birazcık bozuk. Arkadan falan gözüküyor. Ya da başka bir tane de Bobby de olabiliyor. Hani Bobby'nin çok güçlü kolları var. Onu da göstereyim. Bakın arkadaşlar şimdi Bobby'nin oldu. Like atıp abone olursanız nasıl yapılacağını gösteririm. Ama sadece like değil abone de olur. Mesela 10 ya da 15 like. Hadi görüşürüz. Bu arada arkadaşlar bu videomuzdan sonra önceki, bir dakika ne diyordum? Bu videomuzdaki önceki iki tane YouTuber'ın ben şeyini yapmıştım. Birisini oyun camiasından almıştım. Diğer kesin de Emre Hemen YouTuber'ın canlı yayını vardı. Orada sadece sonundan almıştım.